Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir hafta başlangıcıyla sizlerle beraberiz. Piyasaları yorumlayalım sizlerle beraber. Piyasalar bildiğiniz gibi stabil gidiyor. Yani Bitcoin'de çok aşırı sert yükselişler görmüyoruz. Bitcoin belli bir fiyat aralığında akümüle oluyor. Fakat bizler için önemli olan altcoin'ler arkadaşlar. Altcoin'lerde özellikle yeni çıkan birçok altcoin şu anda gerçekten dip seviyelerde ve fırsat artık arkadaşlar ayağımıza gelmiş şekilde görünüyor. Yani buradan artık doğru projeyi bulanlar yeni boğa sezonunda, yeni altcoin rallisinde milyonerler çıkacak arkadaşlar aramızdan. Hemen şimdi hızlıca videomuza başlayalım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Twitter kanalımızda özellikle dün yeni bir airdrop paylaştım sizlerle. Bunda puanları topluyorsunuz ve yakında arkadaşlar TGE'si düzenlenecek bir altcoin'den topladığınız puanlara göre coinler alacaksınız. Bildiğiniz gibi Binance'da listelenen Notcoin yine Ton ağı üzerinde, yani Telegram'ın ağı üzerinde olan bir altcoin'di ve Blum'da arkadaşlar kısa süre içerisinde yaklaşık 455.000 aboneye ulaştı Twitter'da ve Telegram'ında, Discord'unda çok ciddi sayıda bir community, yani topluluk oluşturduğunu gözlemliyoruz. Bundan dolayı bunu da arkadaşlar büyük borsalar listeleyebilir. Puanlarımızı kazanmaya başlayalım. Twitter'da özellikle gördüğünüz gibi son tweetlerin içerisinde nasıl katılabileceğinizi anlattım burada. Arkadaşlar Bitcoin'den hemen devam edelim. Bitcoin'de baktığımızda güncel fiyatın 66.890 dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz ve Bitcoin 66.817 dolardaki direncimizin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Fakat tutunabiliyor mu? Özellikle 18 Mayıs'ta günlük kapanışını arkadaşlar 66.817 dolardaki direncimizin üzerinde yaptı ve dünkü harekete baktığımızda da 19 Mayıs'taki harekete arkadaşlar 67.700 dolarla en yüksek seviyesine ulaştı ve kapanışı 66.274 dolardan yaptı. Yani bizim direncimizin altında gerçekleştirdi. Bugün baktığımızda toparlanmaya çalışıyor şu anda. Özellikle günlük kapanışı 66.817 doların üzerinde yapması ve burada tutunması önümüzdeki hedefleri daha iyi açacağını düşünüyorum. Altcoin'lerde daha çok düşüşler getirecek bu Bitcoin'in fiyatının yükselişi ve Bitcoin'de paranın birikmesini sağlayacak. Daha sonraki bizlerin beklemiş olduğu özellikle altcoin rallisinde Bitcoin'de şu anda ne kadar para birikirse ve altcoin'ler ne kadar dip seviyeye giderse o kadar kazanç oranlarımızı artıracağını söyleyebilirim sizlere. Yani 66.817 dolardaki direnci aşmamız durumunda 69.000 dolarda bir direncimiz var bildiğiniz gibi.
Daha sonrasında da zaten tüm zamanlar zirvesi 73.777 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası tüm zamanlar zirvesiydi Bitcoin'de. Şu anda her şey güzel şekilde görünüyor. Bitcoin toparlanmış şekilde görünüyor. Özellikle Mayıs ayı başladığında bildiğiniz gibi 1 Mayıs'ta 56.000 dolar seviyelerine kadar düşmüştü Bitcoin. Şu anda 67.000 dolar seviyelerinde. Yani toparlanma emarelerini gözlemliyoruz. Hemen dominansta bakalım. Bu Bitcoin'in fiyat artışı arkadaşlar dominansta yükseliş getirmiyor. Gördüğünüz gibi özellikle şu düşük fiyatlardan Bitcoin alanların 10.000 dolar karla mesela ya da 5.000 dolar karla kar satışı yaptıklarını gözlemliyoruz. Bitcoin'in piyasadaki baskınlığı yani dominans arkadaşlar %55.90'a geriledi. Bugün dominansta bir düşüş geldiğini gözlemliyoruz. Altcoin market cap'e baktığımızda da bu Bitcoin'deki çıkışların altcoin'lere yaradığını ve insanların artık altcoin'lerde dip fiyatlar olabilecek seviyelerde olduğumuzu düşündüğünü gösteriyor. Çünkü Bitcoin'in baskınlığı düşüyor, altcoin market cap artıyor. Özellikle Bitcoin'in artmasına rağmen, yani dediğim gibi Bitcoin arttığı zaman ve belli bir doygunluğa ulaştığı zaman şu çok çok önemli arkadaşlar. Bitcoin mesela diyelim ki 100.000 dolar oldu. Bitcoin'de artık karını alan yatırımcılar USDT'ye çıktıklarında bundan sonrasında tekrar kar etmek için altcoin aramaya başlayacaklar. Ve para doğal olarak Bitcoin'den altcoin'lere akacak. İşte bizim beklediğimiz zamanda zaten o zaman arkadaşlar. Korku seviyesi bugün 70 puanda, dün 72 puandaydı. Yani aslında açgözlülüğün korkudan daha yüksek bir seviyede olduğunu gözlemliyoruz. Yani insanlar şu anda piyasadan korkmuyor. Tam aksine bu düşüşleri değerlendirmeye çalışıyorlar. Bu da çok çok önemli bir etmen. Ve son videolarımızda verdiğimiz arkadaşlar Patex 3 doların altına inmeyeceğini düşünüyoruz demiştik ve yüklü yatırım yaptığımı da söylemiştim. Patex de 3 dolar seviyesinden döndü ve düşen trendi yukarı yönlü kırdığını gözlemliyoruz. 4.60 dolarlara tırmandı. Yani kısa süre içerisinde %50 bir kar oranına sahip olduk Patex'te. Bundan sonraki hedefler nereler? 5.61 dolarda bir direnç var ve 7.19 dolar arkadaşlar. Bu iki direnci sıkı sıkıya takip ediyoruz. 3 dolar zaten dediğim gibi destek seviyesi olarak görünüyor Patex'te şu anda. Şimdi Patex'i arkadaşlar neden seçmiştik? Bunu sizlere bir kez daha anlatmak istiyorum. Şimdi Patex'e geldiğim zaman ben baktığımda hacmi çok düşük. Daha sonrasında market cap çok düşük. Fakat projenin maksimum arzının 8 milyon olması ve dolaşımda 1 milyon 250 bin adet görünmesinden dolayı market cap 5 milyon dolar seviyelerindeydi.
Ve maksimum arzı kısıtlı olduğundan dolayı da bu token arkadaşlar belli bir yerden sonra düşemeyeceğini zaten gözlemliyorduk arkadaşlar. Mesela Bitcoin'de bakalım. Dün 19 Mayıs'ta gördüğünüz gibi düşüş geldi. Fakat Patex'te baktığımızda dün 19 Mayıs'ta yükseliş geldi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu piyasaya niye ters hareket ediyor? Piyasaya ters hareket etmesinin sebebi belirli bir kesim artık topladı ve 50 dolar 100 dolar fiyatlarını bekleyecekler Patex'te. Yani ufak yükselişlerde böyle 1 dolar 2 dolar yükselişlerde insanlar satmaya yanaşmıyor. Çünkü doğru coin'i bulduklarını düşünüyorlar. Bundan dolayı da arkadaşlar artık çok ciddi fiyat artışlarında yatırımcılar ellerindekileri çıkarabilirler. Yani insanlar bir 4 katı 5 katı en azından kar almayı bekliyorlar. %50 falan insanlara az geliyor şu anda. Tabii ki dolaşımdaki arz da az olunca insanlar bunu topluyorlar arkadaşlar. Sizlere Twitter'dan da söylemiştim. Ben de ciddi seviyede Patex biriktirdim. 5 doların altında da biriktirmeye devam ediyorum. Fakat 5 doların altı çok uzun kalmayacak gibi. Yani yine de piyasaya baktığımızda az biriktirebilmiş olduk. Bunları satmayı düşünüyor musunuz derseniz ben arkadaşlar 10 dolar seviyelerinde bile olsa Patex, yani çıksa benim karımı 3 katı yapsa bile Patex'lerimi çıkarmayacağım. Benim ilk hedefim arkadaşlar 50 dolar seviyeleri, 50 doları görmesini bekleyeceğim. Yani dediğim gibi birçok elinde yatırımı olan arkadaşımız da böyle ufak kar satışları yapmazlarsa, yani dediğim gibi işte %50 ile %20 ile yetinmezlerse ve ellerindekilere sahip çıkarlarsa token'ın değeri ister istemez yukarılara tırmanacak. Çünkü piyasada dolaşan arz gitgide azalıyor arkadaşlar. Bundan kaynaklı tamamen. Bir diğer coin'imize baktığımızda mesela demiştim sizlere, bu coin'de de ciddi potansiyel beklentim var. Neden arkadaşlar? Ayı sezonunda çıktılar. Tam performans gösteremediler ve neredeyse IDO fiyatının altına geldiler. 0.32 dolarda mesela Serenity Shield daha önceki videolarda vermiştim. Market cap 2 milyon dolar, 24 saatlik hacim 3,5 milyon dolar. Yani coin yerlerde sürünüyor. Tüm zamanlar fiyatına baktığımızda %62 geride olduğunu gözlemliyoruz. Yani özellikle yeni çıkan altcoin'lerde IDO fiyatının altına çok ciddi düşen ve kaliteli olan, borsalar olan, hacmi yüksek olan, dolaşımdaki arzı az olan coinler toplanabilir. Bu da çok çok önemli. Zaten bunu nasıl toplayacağını bilmeyen arkadaşlarımız için de en son videolarımızın içerisinde 100x altcoin'i bulma kriterleri şeklinde bir videomuz vardı. Bunu izlemenizi de öneririm sizlere, nasıl bulabileceğinizi anlama açısından. Serenity Shield da mesela %62 gerilemiş. Edu3 Labs'a baktığımızda bildiğiniz gibi NFE kısaltmasında geçiyor ve çok çok kaliteli bir proje. Yani benim gözümde çok kaliteli bir proje.
Fiyatı ne olursa olsun bana göre proje kaliteli arkadaşlar. Baktığımda 0.036'da ve tüm zamanlar zirvesinden Edu3 Labs'ta da %63 geride olduğunu gözlemliyoruz. Yani Serenity Shard %62 idi. NFE %62'de yine ve IventPay'e baktığımızda çıkış zamanından arkadaşlar %50 geride olduğunu gözlemliyoruz. BRC Up'a baktığımızda mesela BRCT şeklinde geçiyordu. %80 geride olduğunu gözlemliyoruz. Dolaşımdaki adet 98 milyon adet, 80 milyon adetini yakmışlar mesela. Yani dediğim gibi bu şekilde gelişmeler işte boğa sezonunda işe yarayacak. Yani şimdi bu dönemde işe yaramaz. Çünkü baktığımızda her altcoin düştü. Mesela GT Protokol, GTI Coin arkadaşlar benim çok beğendiğim bir proje. Mükemmel bir proje. Partnerleri, borsalar olsun gerek. Yani ben çok güveniyorum. Fakat baktığımda çıkış fiyatından o bile geride, %14'ler geride olduğunu görüyoruz. Baktığımızda 1.44'e kadar gerilemiş. Dolaşımdaki arz 7 milyon adet ve maksimum arz da 75 milyon adet. Market cap 11 milyon dolarda. Yani bu tarz bir projenin 11 milyon dolar olması gerçekten gülünç arkadaşlar. Yani en az 100 milyon dolar seviyesi olması lazım. Bu da 10 katı yapar projeyi, otomatikmen 14 dolar seviyelerine tırmandırır. GT protokolde bile bu şekilde bir gerileme varsa, yani fiyat baktığımızda şuralarda arkadaşlar 5 dolar seviyelerini görmüştü. 1.44'e kadar gerilemiş. Yani böyle kaliteli projeler bile çok çok geriledi. Bundan dolayı şunu sorgulamayın. Ya benim elimdeki altcoin %50 düştü, %60 düştü. Diğer altcoin'lerde olanlar kar etti şeklinde düşünmeyin. Çünkü her altcoin düşüyor arkadaşlar. Yani istisnasız. Şimdi Binance borsasını açayım size. En son Launchpool'a çıkan projeleri göstereyim. Hepsi %50, %60 gerideler. Mesela Notcoin 3 gün önce çıkmıştı. Dün baktığımda 24 saatlik düşüşü %15, %16 seviyelerindeydi. Yani dediğim gibi her proje düşüyor. Bu yüzden panik yapmayın. Elinizde coinlere sahip çıkın. Fakat elinizdeki coinlerin de özellikle Twitter sayfalarını takip edin. Mesela GT protokolü rastgele tıkladım. Şimdi Twitter sayfasına bakıyorum. Adamların 550 bin takipçisi var. Burada arkadaşlar baktığımda en son tweet 22 saat önce paylaşılmış. Yani ekip çalışıyor hala projenin arkasında. O yüzden GT protokolde bir boğa sezonunda fiyatın yükseleceğini öngörebiliyorum. Ama mesela diyelim ki IventPay'de mesela tweet'e bakalım bir. Tweet en son ne zaman paylaşılmış? Yakın zamanda paylaşıldı mı sıkıntı yok. 13 Mayıs'ta mesela bir hafta önce bir tweet paylaşmışlar. Bana göre yeterli. Çünkü piyasa kötü olduğundan dolayı her gün tweet paylaşacak diye Projeler bir zorunluluk yok. Fakat tutup da mesela bir sayfanın Twitter'ına girdiniz. Adamlar 5-6 aydır paylaşım yapmamışlar. Fiyat sürekli aşağıya doğru geriliyor. Borsalardan ihtar almaya başlıyorlar. İşte o zaman arkadaşlar projelerde tehlike çanları çalmaya başlıyor demektir. Bundan dolayı da güncel kalmaları projelerin çok çok önemli. Aktif kalmaları çok çok önemli. Özellikle elinizdeki altcoin'leri projenin ekipleri güncel mi değil mi diye kesinlikle inceleyin. Twitter sayfalarını bir inceleyin. En son tweet'i ne zaman atmışlar? En son partnerliği ne zaman yapmışlar? Paylaşımlar, gelişmeler en son ne zaman var? Bunlar çok çok önemli. Çünkü bazı arkadaşlarımız bir coin'i alıyor mesela. Coin çok yüksek fiyatlarda oluyor aldığında. Daha sonrasında coin daha da yükseliyor. Fakat ekip çalışmayı bırakıyor ya da ellerindekini satmaya başlıyor. Bu sefer fiyat dip yapıyor. Bir sene sonra bir giriyor, elindeki para 1000 liradan mesela diyelim ki 100 liraya 50 liraya düşmüş. Eğer yükseldiğinde satsa karını cebine koymuş olacak. Ama uzun sürede bakmadığından dolayı, güncel kalmadığından dolayı projenin yükselişini kaçırmış oluyor. Yani sizlerin de güncel kalması gerekiyor. Ben aldım bunu cüzdana attım şeklinde bir şey de söz konusu değil. Çünkü mesela diyelim ki sen GT protokolü aldın 1.44 dolardan, proje çıktı 15 dolara, 10 katı kar etmişsin, cüzdanında duruyor fakat onun kar ettiğinden haberin yok. Daha sonrasında tabii ki altcoin rallisi de belli bir süre sürüyor. Yani tutup da ömür boyu sürecek hali yok. Mesela 2 ay sonrasında tekrar coinler düşmeye başlıyor. Sen fark ediyorsun, bakıyorsun 15 dolara çıkan coin geri senin fark ettiğinde 3 dolar seviyelerine inmiş. Tamam, yine %100 kardasın ama 10x'i yani %1000 karı kaçırmış oluyorsun o zaman. Aynı şekilde bu tarz projelerden mesela HyperGPT'de örnek vereyim sizlere. IDO fiyatının 10 katı altına gerilemişti ve videomuzda emekli edebilecek altcoin diye vermiştik. HyperGPT daha sonrasında çok ciddi tırmanmıştı. Yani 0.1 dolar seviyelerine kadar çıkmıştı. Şu anda baktığımızda 0.1'den HyperGPT alan birisi de mesela %40 zarar da oluyor arkadaşlar otomatikmen. Yani 100 bin yatırdıysa parası 60 bine düşmüş zirve fiyattan alan birisi. Fakat şu düşük fiyattan alan birisi ciddi seviyede karda, fiyat düşmesine rağmen yine 10 katı 15 katı karda olduğunu görüyoruz. Buradan da şunu çıkartmanız gerekiyor. Bir coin'i düşükken alırsanız kazanırsınız. Tepeden aldığınız hiçbir coin arkadaşlar ilelebet daha da yükselerek devam etmez. Er geç düzeltmesini yapar ve fiyat geri gelir. Bundan dolayı şu anda bana göre altcoin sezonu diye söyleyebilirim. Altcoin sezonu dediğim yükseliş anlamında söylemiyorum.
Altcoin'lerde tam arkadaşlar böyle sepetlere eklenecek, ortalama düşürülecek. Şimdi çoğunuz hocam para mı kaldı ekleyelim de diyebilirsiniz. Fakat 100 lirayla 200 lirayla bile ekleme yapabilirsin. Aylık maaşını alırsın mesela, bir 100 dolarlık ekleme yaparsın. Yani tutup da ille 1000 dolar 10.000 dolar ekleme yapacaksın diye bir şey yok. 100 dolar 50 dolar, amaç ortalamayı düşürmek arkadaşlar. Bundan dolayı da bir coin'i hem düşükken almak hem de fiyatı daha da aşağıya düşerse ortalamayı en dip seviyeye çekmek altcoin rallisinde bizim karımızı maksimum seviyeye çıkaracaktır. Bu da çok çok önemli. Özellikle böyle zamanlarda çok çok önemli. Şu anda çünkü bir geçiş aşamasındayız. Özellikle sene sonunda ve 2025'in ilk çeyreğinde altcoin'lerden çok ciddi performans bekliyorum. Önümüzde az bir zaman kaldı artık. Şurada baktığımızda 5-6 aylık bir zaman sürecinden bahsediyoruz. Bundan dolayı da şu anda ne ekerseniz hasat zamanında onu biçeceksiniz. Sizleri biraz rahatlattığımı düşünüyorum. Çünkü birçok arkadaşımız stresli. Özellikle küçük yatırımcı, yeni yatırımcı giren arkadaşlarımız para %20 değer kaybetti, %40 değer kaybetti, %60 değer kaybetti diye üzülenler var. Şunu hiçbir zaman unutmayın. %60 değer kaybettiyse bir gecede %600 değer de kazanabilir. Kripto para piyasası böyle bir ortam arkadaşlar. Defalarca gördük daha önce bu gelişmeleri. Bugünkü videomuzda sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.